Evlerdeyken mesela siz o zamanlarda neler yaptınız? Kendinizi ne kadar geliştirdiniz? Ya da geliştirebildiniz mi? Mesela herkes yatarken mesela bazılarınız çalıştı, bazılarınız sürekli antrenmandaydı. Ya da kendi imkanlarınızla antrenmanlar yaptınız. Ama şimdi bu süreçte yatanlar da hani tatil geldi, havalar sıcak, evde yatayım ya da tatile çıkayım düşüncesinden çıkıp kendinizi biraz daha toparlamanız gerekiyor. Çünkü bu süreçte kendini üste atanlar bir iki sene sonrasında göreceksiniz, daha iyi yerlerde olacaksınız. Şimdi bizim buradaki amacımız ne? Sizin e, biraz daha psikolojik sağlamlığınızı arttırmak. Ben size eğitimleri bu yüzden veriyordum. Mesela maçlardan önce turnuvaya kim gitti en son? Nasıl geçti turnuva?
Ya biz ikinci sırada bitirdik.
Peki neler yaşadınız? Biraz paylaşır mısın?
Yani dokuz sıfır yenildik ilk maçta.
dokuz sıfır yenildiniz.
Ee, biz yendik onları.
beş o yedi, ben dört yedim. Biz Araplara altı sıfır yenilmiştik.
Peki olmayan neydi?
Çok güzeldi.
Neyde odaklanamadınız? Neden bu kadar fark oldu?
Ya bizim zaten zaten yani kaleciler taşıdı takımı diyebilirim. Çünkü hiç kimsenin formu yoktu maçta. Bizim defansın, forvetin, orta saha.
Başka ne sıkıntı oldu?
Başka hiçbir sıkıntı yok.
dokuz sıfır yenilmişsiniz.
Ama iyi de kurtarışlar yaptık.
Peki Aras? Aras değil mi? Senin için nasıl geçti turnuva?
Güzel. Kaleye top gelmedi ki.
Pozisyon gelmedi ki.
Ee, ben sadece bir gol yedim turnuvada.
Onu kimden yedin?
Ee, ta, bilmiyorum ki. Dualı bir şey.
Peki yap, peki yaptığınız hataların farkında mısınız?
Duaçlar.
İşte bu. Yani en azından bunlardan tecrübe kazanın.
Ben golden.
Neleri eksik yapıyorsunuz, neleri tam yapıyorsunuz? Ya da yapamadığınız noktalarda kendinizi nasıl da geliştirebileceksiniz? Üstünüze neleri koyabileceksiniz? Bunlara bakın.
Hocama söylüyorum, hocam da hoca da gol çalışmaları yap. Birebirlerde mesela.
Peki sen kendine de neyi değiştiriyorsun? Ya da bir şeyleri değiştiriyor musun mesela? Başka maç oynayan oldum burada.
Ben, ben de tamam.
Bana odaklanır mısınız?
Bizim turnuvamız var on sekizinde.
Büyüklerden maça çıkan
Ben bugün.
ne zaman olacak? Ne zaman başlıyor?
Abi şey bizim biz Göztepe'yle oynadık, Göztepe'yle yedi üç yendik.
Peki süper, aferin. Peki kendinizi nasıl hazırlıyorsunuz?
Golü de kim yedi?
Sadece antrenmanlarla mı?
Ben maç öncesi
Size mental olarak sorayım. Psikolojik olarak maçlara kendinizi nasıl hazırlıyorsunuz?
Antrenman yapalım.
önce maçı hayal ediyorum.
Zihinde canlandırıyor.
Ben
Şarkı dinliyorsun. Güzel. Sen.
Bana top gelmiyor.
İlla gelecek.
<laughs> Gelmiyor.
Hep gelmeyecek diye bir şey yok.
Bir tane de gelmiş, onu da yemişiz.
He.
Peki bana sormak istediğiniz bir soru var mı?
Benim var hocam.
Tabii.
Peki o zaman bu çocuklar maçtan önce kendilerini psikolojik nasıl hazırlasınlar psikolojik olarak?
Evet, şimdi gidebiliriz.
Zaten bir gün öncesinden yatmadan önce maçı zihinlerinde oynamaları gerekiyor.
Evet, ben oynuyorum.
Ama bunu e, her zaman olumlu oynamaları gerekiyor.
İstemesem.
Mesela siz kalecisiniz. İşte kimle oynayacaksanız o takımın forma renginden tutun, sahanın ya da tribünlerde mesela kimler var, hakemler nasıl, daha önceden eğer tanıyorsanız. Mesela büyükler belki tecrübe edinmiştir, hakemleri tanıyorsunuzdur. Ya da kalede mesela nerede duruyorsunuz? Nasıl hazırlanıyorsunuz? Mesela diyelim penaltı oluyor. O topu nasıl kurtarıyorsunuz? Ama bak kurtarıyorsunuz diyorum çünkü her, hiçbir zaman olumsuz düşünmek yok zihinde canlandırmada. Onun dışında mesela söyledi şarkı söylemek dedi.
Dinlemek daha.
Şarkı dinlemek pardon. Mesela bunun gibi totemler de onları rahatlatıyor. Özellikle bir de şimdi hocam topu size atıyorum. İyi bir dinlenme ve beslenme maçtan önce. Ben teşekkür ederim.